Ay vallahi sana da böyle emrivaki gibi oldu Cahit ama vallahi çok korkuyor benim gözüm o mahalleden ya. Ay sen de şimdi bir araba laf işiteceksin benim yüzümden Elmas'tan. Hem de bu acılı gününde. Ama ben böyle olacağını bilseydim ya inan gelmezdim. En azından telefon falan ederdim ama tutamadım kendimi. Nasıl olduğunu kendi gözlerimle görmek istedim. Yoksa ben yani senin canını sıkacak, seni üzecek bir şey yapmam tabii. Ne oldu?
Nazan, bırak artık oyun oynamayı ne olursun. Eve zırt pırt Elmas'ı taciz etmeye geldiğini anlayacak kadar tanıyorum artık seni.
Tanıyorsun. Evet.
Yapma. Ne olursun artık yapma, ne olur.
Elimde değil Cahit, anlamıyor musun? Seni geri istiyorum. Senin için savaşıyorum. Bana dur mu diyorsun? Kendi ellerimle köşeme çekilip yenilgiyi kabul edip seni o kadına mı bırakayım?
Bak Nazan, savaş açtığın kadın benim çocuğumun annesi olacak.
Biliyorum. Benden tek üstünlüğü de bu zaten. Ben senin çocuklarının annesi olamıyorum. Ama o olacak. O para göz, o fırsatçı, o seni yürekten değil lafta seven kadın sırf fiziksel olarak anne olabiliyor diye senin hayatında olacak. Ya ben Cahit, sana yıllarını veren, seninle bütün gençliğini geçiren ben. Ben ne olacağım?
Yapma. Nazan ne olursun yapma. Bak zaten senden boşanamadığım için zor durumdayım. Zırt pırt Elmas'la uğraşıp daha fazla beni yorma. Görmüyor musun? Ona yaptığın her şeyi bana yapıyorsun. Benim çocuğuma yapıyorsun.
Cahit, o kadın seni.
O kadın benim umurumda değil. Anlıyor musun beni? Umurumda değil. Beni hak etmiş, hak etmemiş, iyiymiş, kötüymüş umurumda değil benim. Elmas'ın üzülmesi demek, benim çocuğumun üzülmesi demek Nazan. Anlı benim gözüm çocuğumdan başka hiçbir şey görmüyor Nazan. Görmeyecekti. Anla bunu. Ne olur anla.